Türkler vatanı koruma ve bağımsız yaşama isteği doğrultusunda cemiyetler kurdular. Bölgesel amaçlı kurulan bu cemiyetlerin bazı ortak özellikleri şunlardır. İstanbul hükümetinin desteğini almak istemişlerdir. Bölge halkının desteğini ve birlik sağlamak için geniş katılımlı kongreler düzenlemişlerdir. İstanbul'daki İtilaf Devletleri temsilciliklerine heyetler gönderip bölgelerini işgallere, işgalcilere ve azınlıklara karşı savunmuşlardır. Buna göre milli cemiyetler için çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Bakın biz burada yorum yapacağız ve ulaşılabilir olanları bulmaya çalışacağız. Bir numaralı madde milli bilinci uyandırmaya çalışmışlardır. Kesinlikle doğru. Bakın burada özellikle bölge halkının desteğini almak istemelerinin ve kongre düzenlemek istemelerinin sebebi milli bilinci uyandırmaktır. Birinci öncüle ulaşırız. Kuvayi Milliye Birliklerinin oluşmasına zemin hazırlamışlardır. Arkadaşlar buradaki bölgesel cemiyetlerin Kuvayi Milliye oluşmasına destek oluşturduğu, zemin oluşturduğunu kesinlikle söyleyemeyiz. Çünkü Kuvayi Milliye bundan sonra oluşan bir süreçtir. O yüzden ikinci bilgi yanlış. Hatta iki olan B ve D'den kurtuluruz. Dış güçlere tepki göstermişlerdir. Baktığımız zaman dış güçlere tepki gösterdiklerini de e, anlayabiliriz. Çünkü bakın burada bölgelerini gelen işgalcilere ve azınlıklara karşı savundular cümlesi zaten bize bunu gösterir. O yüzden üçüncü bilgiyi de alırız. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
Mütarekenin ilanı ve işgallerin başlamasıyla bütün Türkiye'de büyük bir kaynaşma meydana gelmişti. Hiçbir yerde nizam, intizam kalmamıştı. Asayiş iyiden iyiye bozulmuş, harp içinde türeyen eşkıya ve her tarafta çoğalmaya başlayan soygunlar, baskınlar, adam öldürmeler alıp yürümüştü. Bütün Karadeniz kıyısı ve Trakya Rum çetelerinin yuvası olmuştu. Rumluk veya Ermenilik hesabına feda edilecek bölgelerin Türk unsuru başının derdine düşmüştü diyor Mustafa Kemal. Bu durumda eğer ki böyle bir asayişsizlik ortamı söz konusuysa halkın güvenliği de tehlikededir ve halk kendi kendini korumak, güvenliğini tehdit eden bu güçlerden kurtulabilmek için silahlı mücadeleye girişmektedir ki bunun için Kuvayi Milliye'nin kurulduğunu söylemek mümkündür. Doğru cevap şıkkımız B'de karşımıza çıkmakta. Meclisin açılması ile ilgili herhangi bir bilgi, ulusal egemenlik ya da irade kavramlarından bahsedilmemektedir. Temsil heyetinin oluşturulması Erzurum Kongresi'nde gerçekleşen bir gelişmedir ki paragrafımızda bahsedilmiyor. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin kurulmasıyla da ilgili herhangi bir bilgiyle karşılaşılmadığından doğru cevap şıkkımız B.
Türk halkında Mondros Ateşkes Antlaşması ile savaşın sona erdiği düşüncesi hakim olmuştur. Ancak Türk halkı işgallerin başlaması ve İstanbul hükümetinin duruma kayıtsız kalması üzerine kendi başının çaresine bakma yolunu tercih etmiştir. İşgaller ve azınlıklar, azınlıkların zararlı faaliyetleri karşısında önce bölgesel direniş cemiyetleri, daha sonra da Kuvayi Milliye Birlikleri kurmuşlardır. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Dikkat edelim, bizlere burada ulaşılamaz soruyor. Birinci öncül, Anadolu'nun işgaline İstanbul hükümetinin tepki göstermediğine ulaşabiliriz. Bakın burada özellikle İstanbul hükümetinin duruma kayıtsız kalması dedi. Kayıtsız kalmak tepki göstermemek demek. Buna ulaştık. Biz burada ulaşılamazı bulmaya çalışıyoruz. O yüzden şıklarımızın arasında bu olmayacak arkadaşlar. Kuvayi Milliye Birlikte, e, Kuvayi Milliye Birlikleri'nin İstanbul Hükümeti tarafından oluşturulduğu. Arkadaşlar Kuvayi Milliye Birlikleri'nin İstanbul Hükümeti tarafından değil, e, yerel halk tarafından, yani direkt olarak halk tarafından, Türk halkı tarafından kurulduğunu yukarıda vurguladı. O yüzden biz buna ulaşamayız. Şıklarımızın arasında iki olacak. Türk halkının işgaller karşısında kendi başına kurtuluş çaresi aradığı da yine bakın burada kendi başına çare bulma yoluna gittiklerinden bahsettiği için buradan alabiliriz. Demek ki buna da ulaştık. Bunu da almıyoruz. Çünkü ulaşılamazı arıyorduk biz. Burada yalnız iki diyebiliriz. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır.
Verilen bilgilere göre milli cemiyetlerin işgalleri tamamen durdurabilecek bir güce sahip olmadığını söyleyebilmek mümkün değildir. Bakın, cemiyetlerin faaliyetleri işgalcileri tamamen yurttan atmak için yeterli olmadığı ifadesinden birinci öncüle ulaşabiliyoruz. Milli cemiyetler başlangıçta vatanın kurtarılması için milli birlik ve beraberlik içinde hareket etmemişlerdir ifadesi var. Çünkü bakın kendi bölgelerini kurtarmalarındaki e, gayretten buraya ulaşabiliyoruz. Milli cemiyetler vatanın değil bölgelerinin kurtarılmasını istemişlerdir başlangıçta. Mustafa Kemal ise Türk milletinin yol göstericisi olmuştur. Bakın Mustafa Kemal birleştirici ve bütünleştirici özelliğiyle yol gösterici olmuştur. Ancak milli cemiyetlerin düşmanı tamamen yurttan atmayı gerçekleştirdiklerine dair herhangi bir bilgi bulunmadığından doğru cevap şıkkımız yalnız dördün yer aldığı A şıkkıdır. Teali İslam Cemiyeti'nin merkezi İstanbul'daydı. Konya ve çevresinde faaliyet gösteriyor. Saltanat ve hilafetin gücünü artırmaya çalışıyordu. Anadolu'da başlayan milli harekete karşıydı. İngiliz Muhipleri Cemiyeti ise merkezi İstanbul'du. Amacı Osmanlı Devleti'ni İngiliz mandasına almak, gizli amacı ise memlekette milli harekete güç veren milli şuuru yok etmekti.
Bu durumda bu cemiyetlerin milli varlığa aykırı faaliyetlerde olduklarını söyleyebilmek mümkündür. Milli bağımsızlığı savunmamışlardır. Bakınız zaten İngiliz Muhipleri Cemiyeti İngiliz mandasına girmek istemiştir ki bu bağımsızlığa aykırı olduğunu gösterir. Osmanlı yönetiminin tepkisini çekmiştir denilmekte. Merkezi İstanbul olan Teali İslam Cemiyeti ve yine İngiliz muhiplerinin de merkezi İstanbul, Osmanlı Devleti'nin e, destek verdiği cemiyetler olarak değerlendirilebilir. Onun yönetimin tepkisini çektiğine dair herhangi bir bilgi yer almamaktadır. Bu durumda doğru cevap şıkkımız, yani ulaşılamayan öncüllerimiz iki ve üçün yer aldığı B şıkkında karşımıza çıkmaktadır. Kuvayi Milliye liderlerinden Demirci Mehmet Efe, General Milne'ye çektiği bir telgrafta şöyle diyordu. Biz Osmanlı Devleti'nin isteği ve izniyle milli harekete girişmedik. Kendiliğimizden harekete geçtik. Bu durumda A şıkkına ulaşabilmek mümkündür. Kuvayi Milliye kendilerinden, kendiliğinden oluşmuş silahlı birliktir. Milliyetçi ve bağımsızlık duygusuna sahiptir. Çünkü deniliyor ki Yunanlıların topraklarımıza girmelerinden, zulümlerinden ötürü harekete geçtik. Bu durum bize milliyetçi ve bağımsızlık duygusuna sahip olduklarını gösterir. Onları topraklarımızdan atmaya yemin ettik diyor. Ayrıca merkezi bir yönetim birimine de bağlı değillerdi. Çünkü bakın Osmanlı Devleti'nin izniyle harekete geçmedik. Yani kendi bölgemizi kurtarmak için kendiliğimizden bu harekete giriştik diyor. Yani merkezi bir yönetim birimine bağlı değiller. Yunanlıların saldırılarına karşı başarılı olamamışlardır ifadesi yer almakta. Burada Kuvayi Milliye'nin giriştiği faaliyetlerle ilgili sonuçlara dair herhangi bir bilgi yer almadığından doğru cevap şıkkımız D'de karşımıza çıkmaktadır. Kuvayi Milliye ile ilgili verilen bilgiler incelendiğinde düzensiz birliklerden oluştuklarını söyleyebilmek mümkündür. Çünkü yöre halkının teşkilatlandırılmasıyla başlayan bir hareket düzensizdir. Farklı bölgelerde mücadele etmişlerdir. Bakın güneyde dört yolda, daha sonra da İzmir'in işgalinden sonra Ege bölgesinde milli duygularla hareket etmişlerdir. Bakın vatansever oldukları söylenmekte ve işgallere karşı kurulmuşlardır. Bu durumda milli duygularla hareket edildiğini söylemek mümkündür. Doğru cevap şıkkımız her üç öncülünde yer aldığı D'de karşımıza çıkmaktadır. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ordunun terhis edilmesi, silahların toplanması, Anadolu'nun işgal edilmesi ve azınlıkların yer yer isyan çıkarması, İstanbul hükümetinin bütün bunlara kayıtsız kalması, bunlar birer gerekçe olarak aslında Kuvayi Milliye'nin kuruluş gerekçelerini bize göstermektedir. Doğru cevap şıkkımız D'dir. Faaliyet alanlarından, nerelerde faaliyet gösterildiğinden bahsedilmemiş, etkin olduğu herhangi bir bölgenin ismi ya da yaptıkları faaliyetler ve yararlılıkları ile ilgili herhangi bir bilgi de verilmemiştir. Doğru cevap şıkkımız B'de karşımıza çıkmaktadır.